Acun Ilıcalı'nın Ekol TV'de yayınlanan Hakan Ural'la yaptığı söyleşi, sosyal medyada yankı uyandırdı. Özellikle Cumhurbaşkanı ile arasında geçen diyalog, kulislerde çok konuşulanlar arasına girdi. Fenerbahçe Asbaşkanı olan Ilıcalı, geçen yılın sonlarına doğru Cumhurbaşkanı ile birebir sohbet etme fırsatı bulduğunu anlattı. Yanında sadece iki kişinin daha olduğunu belirtti. Sohbet sırasında futbola dair bazı serzenişlerini dile getirdiğini söyleyen Ilıcalı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine, "Öyle bir takım kuracaksınız ki, gerekiyorsa herkesi yeneceksiniz. Önünüzde engel varsa onu da aşacaksınız" dediğini aktardı. Ilıcalı, aradan geçen sürede bu sözlerin ne kadar yerinde olduğunu daha iyi anladığını ifade etti. Fenerbahçe'nin mali anlamda güçlü bir pozisyona ulaştığını belirten Acun Ilıcalı, bu sezon kadroyu daha da yukarı taşıyacaklarını ve kulübe yatırım yapmaktan çekinmeyen cesur insanların olduğunu söyledi. Bu sene çok daha güçlü olacağız diyen Ilıcalı'nın bu açıklamaları kısa sürede gündemin en üst sıralarına yerleşti. Programda başka konulara da değinen Ilıcalı, Türk futbolundaki bazı yapıların varlığına inandığını ama yabancı hakem uygulamasıyla birlikte bu yapıların etkisinin azaldığını dile getirdi. Yıllar boyunca tuhaf olayların yaşandığını, ancak yabancı hakemlerin görev aldığı dönemde dış etkilerin neredeyse tamamen ortadan kalktığını belirtti. Özellikle ligin ikinci yarısında sahada çok net bir farkın oluştuğunu söyleyerek, yabancı VAR geldikten sonra artık ofsaytımsı diye bir şey kalmadı ifadesini kullandı. Şampiyonluğu kaçırmanın kendilerinde derin bir üzüntü yarattığını dile getiren Ilıcalı, federasyonun Türk hakemlerin önünün kapanabileceğini düşündüğünü ve bu nedenle yabancı hakem uygulamasına geçtiğini söyledi. Biz zaten yabancı hakem istedik, geldiğinde de çok memnun olduk diyerek bu kararı desteklediklerini belirtti. Zamanında bu konuda ısrar etmedikleri için bazı çevrelerden eleştiri aldıklarını da hatırlattı. Tüm sezon boyunca adaletin sağlanmasını istediklerini, ancak bu tavırlarının saldırılara maruz kalmalarına neden olduğunu söyleyerek, aynı noktadayız diyerek sözlerini noktaladı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.